Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1 milyon abone oluşumuzu kutlamak için sizin için özel bir video hazırlamaya düşündüm. Umarım videoyu beğenirsiniz. Öncelikle benim adım Enes Batur Sümürtekin. Neden böyle bir isim koymuşlar? Hiçbir fikrim yok ama ismimi çok seviyorum. Bu videoda size kendi yaşam hikayemi özetleyerek resimlerle anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla istiyorsanız aşağıya videoyu beğenmeyi unutmayın ve söylemeyi unutmayın ki çizim yeteneğim pek güzel değil. Hadi başlayalım. Öncelikle nerede, nasıl doğduğuma gelirsek Ankara'da bir çöp kovasının içinde doğduğum söyleniyor Çöp kovasındaki pisliklerle çok mutlu bütün resmi bir şekilde annem beni bulduğunu anlatıyor sürekli Bir e, beze bağlı olarak ışık saçıyormuş metta ve beni annem oradan almış ve büyütmüş ve evet böyle saçmalıyorum şu anda Ankara'da doğdum ben ama Tabii ki de gerçeği söylemek gerekirse annemin kanından doğdum. Başka bir seçeneğim yok ama evlatlık olma seçeneği her zaman yedekte bekliyor. Çünkü beni doğurduklarında sanırsam hiç mutlu değillermiş gibi hatırlıyorum. Hiçbirinin yüzünde gülücük hatırlamıyorum. Herkes bana kötü gözlerle bakıyordu. Sanki dışlanmış bir çocuk gibiydim diye hatırlıyorum. Doktor hatta babam hatta annem bile beni hiç sevmiyorlarmış gibi hatırlıyorum. Tabii ki de dalga geçiyorum. <laughs> Küçükken bir koltuktan bir koltuğa sürekli sıçrar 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 eğlenir eğlenir durulmuşum ve bunun acı bir yanı da var ve sürekli yere düşer canım yanar ağlarmışım ama tekrar koltuktan koltuğa atlamaya devam edermişim biraz değişik bir çocukmuşum yani Onun dışında bir gün aileme acı çektirmişim evde bir tane kızılcık sopası denilen bir alet var ve ben bunu kendi elime alıyorum ve bütün aile üyelerimiz evdeyken ben bu sopayla onları köşeye sıkıştırıyorum ve hepsine dayak atıyorum çok küçüktüm. Ve hayatımın en önemli parçalarından biri olan bilgisayarla küçük yaşta tanıştım. Hatta baya baya küçük yaşta tanıştım ve beni o küçük yaşında kollar arasında aldı ve sevgiyle kucakladı beni. Küçükken Ankara'dan Erzurum'a gittik. Erzurum'da çok fazla kar vardı ve sanırsam hayal hayal hatırlıyorum. Tünel yaparak okula gittiğimi hatırlıyorum. Bunun dışında çok saf bir çocuktum. Babam her akşam benim bakkalda aldıklarım parasını öderdi. Ben de gider bütün bütün mahalleyi doyururdum, bütün istediklerini aldırırdım herkesin. Ve ben sanırsam 6-7 yaşları sırasındayken annem bir anda bağırdı çağırdı ve onu hastaneye gittiler geldiklerinde ise Toygu Berat isimli küçük bir kardeşim olmuştu. Ben ikinci sınıfa geçtiğimde e, Erzurum'dan taşınma kararı aldık ve Antalya'ya taşınmaya karar verdik. Bu yıl yolculuk sırasında sürekli müzik dinliyordum. Hala o müzikler aklımda ve bunun dışında Antalya'da ilk defa e, palmiye ağaçlarını görmüştüm ve benim çok acayime gitmişti. İkinci sınıfta okula bisikletle gider gelirdim ama hiç unutmadığım bir şey bir tane çocuğun bisikletimi çalıp gittiği. Sonra ne olduğu hiç hatırlamıyorum. Üçüncü sınıftan sekizinci sınıfa kadar Leyla Karaman ismini tam hatırlamadığım bir okulda okudum. Çok bir şey hatırlamıyorum. SBS'den 440 civarı alarak Kepes Anadolu isimli bir okulu kazandım ama keşke kazanmasaydım çünkü acayip boştu ve etrafta hiçbir şey yoktu sadece okuldu. Ve 9. sınıftan 11. sınıfa kadar burada okudum. Dokuzuncu sınıfta da hala bilgisayar alışkanlığım devam ediyordu Ama Bilmediğin şey ise şu an kilomdan baya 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 fazla bir kiloya sahiptim. Ve çok daha kötü durumdayım. Ve bir gün tablet uygulamayı incelerken YouTube'a girdim ve orada PewDiePie'in oyun videosu ile karşılaştım ve bir anda beni kendine bağlamıştı. Ve aradan zaman geçtikten sonra düşündüğüm taşındım bir oyun kanalı açma kararı verdim. Bir sürü bir sürü bir sürü kanal ismi düşündüm. Ama en sonunda ve her gün yeni bir oyun atmamı simgeleyen bir kanal ismi koydum. Yeni gün yeni oyun yani new day new day. Kanalı açtıktan sonra ne çekeceğime karar vermem gerekiyordu. Çok fazla oyun seçeneği yok elimde ve Minecraft'ı seçmek zorunda kaldım. İlk videolarımın neredeyse hepsi Minecraft'tı. Ve ilk videomu YouTube'a yükledim. Her yerde her yerde paylaşarak izlenmesini en fazla ona çıkarabildim. Sonra daha fazla zaman geçişi yüze e kadar çıktı. Minecraft'ta bir sürü bir sürü video attıktan sonra farklı oyunlara yönelmem gerektiğini düşündüm ve Korku oyunu çekmem gerektiğine karar verdim ve 1000 izlenmeye kadar çıkmıştım. Ve bu çok zorlu bir süreçti benim için. Sürekli sürekli video çekiyordum ve videolarımı izlenmeleri Sürekli dağıtmaya devam ediyordum. Ve en sonunda 5000 aboneye ulaşmıştım. 5000 abone, 10000 abone, 15000 abone, 20000 abone. 10. sınıfın başlarında karı kız peşinden düşerek YouTube'a bir yıl ara verdim. Bu çok kötü bir karardı. E verdiğim en iyi kararsa YouTube'a tekrar geri dönmek oldu ve 10. sınıfın yazına döndüm. YouTube'a geri döndüğümde fark ettim ki bir sürü bir sürü yeni YouTube kanalı çıkmıştı ve ben aşırı nezir geri kalmıştım. Ve beni çok büyük bir araştırma, çok büyük bir emek bekliyordu. Ve ben hazırdım. Sürekli yeni içerikler üretmeye, yeni videolar hazırlamaya, farklı derecede içerikler üretmeye, YouTube'da görülmemiş şeyler yapmaya çalıştım. Hep Bills videoları, değişik oyunlar, montaj videoları, GTA videoları ve sürekli sürekli daha yeni videolar üreterek yüksek izlenmelere ulaştım ve aşırı derecede emek vermem sayesinde abonem hızla de artmaya devam etti. 500 bin lira, 600 bin 700 bin 800 bin 900 binlere sürekli hızlı arttı. Ve bu sırada YouTube dışında bir şey daha vardı. Onun sınıfa geçmişti ve beni YGS ve LYS bekliyordu. En büyük derdim şu an. 12 sınıf hayatıma gelebilecek en güzel şeylerden biri oldu. Asansörde kaldım ve 16 kişiydi. Hayır bunlar iyi değil. İyi olan şey o asansörde başak vardı. Asansörle başlayan ilişkimiz zamanla ciddi bir hal aldı ve şu an çok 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 mutluyuz. Ve bu sırada 950.000 abonelere ulaşmıştım. 975.000, bin, 980.000 ve bin sürekli artıyor. Ve sürekli elimden geldiğince seni iyi içerikleri sunmaya çalışıyordum. Ve izlenmelerim 4 milyonlara, 3,5 milyonlara, 3 milyonlara çıkmıştı. Ve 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 tabii ki 1 milyon aboneye ulaştık. Bir sürü emeğin ve sizin büyük desteğin sonucundan nedeni gelesi 1 milyon aboneye ulaştı. 1 milyon kişi olduk. Ama e, önemli olan bence bu 1 milyon kişi olması değil. Bence en önemli olan şey... Bence en önemli şey sayılardan ibaret olması değil gerçekten 1 milyon kişinin bir aile olmayı becerebilmesi. 1 milyon değil, 100 bin, 50 bin, hayır 100 kişi, 50 kişi bile nedeni de ailesini oluştursa ve onlara en iyi şekilde, elimden en iyi gelen şekilde video sunmaya çalışır. Yani benim demek istediğim, burada sayımızın rakam değil. Ben sizin sayımızın ulaştığı rakama göre video çekmiyorum. Ben elimden gelen en iyi şekilde video çekmeye çalışıyorum. Yine yani bu da demektir ki ben bu videoyu 1 milyon ulaştığım için çekmiyorum. Bu videoyu zaten yapacaktım ama siz 1 milyon için sürekli özel video istediğiniz için bu videoyu 1 milyon özelmiş gibi söyledim. Mesela aylarca ulaşıp yaptığım montajlar. Onu 878 bin abonunda yaptım. Yani rastgele bir abonunda Demek istediğim şey ben size her zaman elimden gelenin en iyi şekilde video sunmaya çalışacağım. Siz nedenci ailesi olun yeter. Bu sizin başarınız. Bu 1 milyon kişi sizsiniz. Ben değilim. Bu sebepten ötürü asıl ben sizi tebrik ediyorum. Gerçekten süper bir aile oluşturdunuz. Ve ben en iyi şekilde size hizmet etmeye çalışacağım. Size en elinden geldiği şekilde video çekmeye çalışacağım. Sizi çünkü çok seviyorum. Yaptığım şeyi çok seviyorum. Ve ben bu işi gerçekten çok sevdiğim için elimden en iyi gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum neden geldiğiniz Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.